Bugün Fenerbahçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son içini yapacaktık arkadaşlar. Şöyle bir oyunumuz yükselsin. Şöyle. Evet. Yaratıcı mod arkadaşlar. Şöyle bir basalım. Evet. Evet. Şöyle yükleniyor arkadaşlar. Evet. Hatta bitmemiş arkadaşlar. Üstü yapmamız lazım. Bence üstü lacivert yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir lacivert yapalım. Bu arada arkadaşlar, Fenerbahçeli olanlar buraya. Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray'ın maçı var. Saat 7'de başlayacak herhalde. Zaten bütün maçlar saat 7'de başlar. Büyük ihtimal saat 7'de başlayacak, çok bilmiyorum. Şu anda 70 puanlı birinciyiz ama Galatasaray'la aramızda şu anda bir puanımız var. Bayağı önde gidiyoruz. Bayağı öndeyiz. Galatasaray önde arkadaşlar. Bu şampiyon Fenerbahçe veya Galatasaray olacak arkadaşlar. Çünkü yani Beşiktaş'ın şampiyon olması zor olabilir yani. Çünkü arkadaşlar Beşiktaş birazcık formunu kaybetti galiba. Beşiktaş'taki çok iyi oyuncular da var. Neyse arkadaşlar, ben burayı yapayım. Ben videoyu durdurayım. Ben burayı yapayım, sonra geçeyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bitirdim. Hatta şuradaki sarılar da biraz güzel bir görüntü yaptı. Şimdi sıra daha bitmedi arkadaşlar. Şöyle ben böyle şey varmış, pardon. Şöyle ilk önce lacivert arkadaşlar. Şu olmasın. Değil. Evet, tam bura. Burası giriş olacak arkadaşlar. Şöyle bir kıralım arkadaşlar şurayı. Mis gibi olmuş içerisi var ya. Şu anda korkunç. Ya evet, kapıyı seçelim. Şu olsun. Koyun meşe kapı. Güzel. Önce ilk önce şuraya bir ışık şey yapalım.
Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz üste koyalım. Tamam. Şimdi şuraya koyalım. İşte buraya. Buraya da. Şuraya biraz koymaya başlayalım. Güzel oldu. İşin birazcık zahmetli kısmına geldik arkadaşlar. Ben buraları kıracağım arkadaşlar. Videoyu durdurabilirsiniz. Çünkü sende de videoyu durdurma şeyi var. Biraz durdurayım, burayı da lacivert yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir planım var. Öyle bir şey ki. İlk önce şu sarı olan yerleri, şuraları lacivert olacak. Sonra lacivert olan yerleri sarı olacak. Sarı olan yerleri lacivert olacak. Sonra içleri de lacivert sarı, lacivert sarı diye gidecek. Karışık. Şöyle biraz daha açalım. Evet, başlayabiliriz arkadaşlar. Şurası şurayı sarıyla başlıyoruz ve lacivertle gidiyoruz. Evet. Şimdi lacivertle gideceğiz. Tamam. Şimdi sarı. Şu kenarları arkadaşlar siz de yapayım. Arkadaşlar. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Ben yine videoyu durduracağım çünkü arkadaşlar uzun videolar bildiğiniz gibi olmuyor. İzlenmiyor. Ben de durdurarak sizin için daha keyifli hale getirmeye çalışıyorum. Sanki biraz az olabiliyor zaten arkadaşlar. Böyle de videoya böyle bazen durdurmamaya çalışırım. Büyük yaparken hatta videoyu hiç durdurmayacağım. Şimdi buraya kadar lacivert yaptık. Şimdi bu sarı bir lacivert gideceğiz. Sarı, lacivert, sarı, lacivert, sarı, lacivert, sarı, lacivert. Yanlış yaptık. Ay sarı değil. Lacivert. Adına oluyor sarı. Ya. Lacivert.
Bir sürü. Bir dakika. Şunu bir de şu içi de yaparken ben bir durdurayım. Arkadaşlar şöyle yaparken şöyle bir desen yapmaya karar verdim. Ama bunun belli olması için arkadaşlar çapraz. Belli olması için şuraları başka bir renk yapmam lazım. Şöyle arkadaşlar bir bakalım yani. Farklı bir renkte yapmak istiyorum ve altın ve bir dakika. Altın olabilir arkadaşlar. Evet, altın yapalım bence. Evet. Altın yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuraları kıralım. Şöyle arkadaşlar girişi altın. Burayı da elmas. Burayı altın, burası elmas olsun. Arkadaşlar. Hatta birazcık videoyu az olmasın diye şurayı sizinle yapacağız. İlk önce şöyle lazım. Evet. Tamam, ilk önce şurayı yapalım. Burayı yapalım. Şöyle arkadaşlar. Neydi adı? Ha şöyle. Bir dakika. Unuttum nedense. Evet, elmasımızı alalım. Ve yapmaya başlayalım. Çok güzel olacak. Dünyada görünemeyen bir feneryum. Dünyanın en iyi feneryumunu yaptım resmen. Şurayı da lacivert. Şurayı da, şurası da burası da lacivert, burası da sarı olacak. Evet. O hatta kır. Şimdi şurayı kıralım arkadaşlar. Altın mı olsun lacivert mi? Bence altın. Ya da lacivert olsun. Hayır, lacivert diyorum ya. Çok güzel oldu işte.
Şöyle arkadaşlar oldu. 10 dakika oldu. Evet. Ve evet, ben burayı şimdi elma altın yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı yaptım. Bitti. Şimdi son ayrıntıları da ekleme zamanı. Şimdi ilk önce şuradan yatak tabii ki de yapmayacağım. Şöyle ben şöyle arkadaşlar. Neydi onun adı? Bunu şeyi koymak için şunları. Şu şeyleri kasmaz koymak için arkadaşlar. Heh, işte zırh askısı. Şöyle kenarlara koyacağız bundan. Bir şöyle boşluk bıraka bıraka olsun. Hepsine sinir bozuculuğu birazcık. Sinir bozucu oldu. Hepsi çıktı. Allah'ım oyun dondu arkadaşlar ya. Şu arkadaşlar temelini yaparken de bu çok olmuştu. Oh. Ve şuraya da bir tane koymam lazım. Hadi kasma ne olur. Koy. Koy. Please. Oh. Oyun çok donuyor. Donuyordu. Hadi. Hadi. Arkadaşlar şu anda videoyu da durdum ama. Çünkü her zaman nereye bastım? Evet. Hayır. Ya işte Ne oluyor abi buna ya? Hayır. Heh. Yeşili buraya koyayım. Ay kaçma. Dur. Bak. Ah, oldu. Evet, buraya da koyalım. Evet, burası da oldu. Şimdi son olarak şurayı sarı, burayı da mavi. Bu yüzden de ilk önce sarı şöyle koyalım sarı şeyini. Tamam arkadaşlar. Hemen buna koy. Tamam, şuna da bir spawn koyalım. Şöyle bak. Evet, hepsine bir şey. Aa, çıplak çıplak görünmeyin. Şöyle böyle. Tamam. Şimdi üst hatta şey ayakkabı koymayı unuttuk. Koyalım falan. Hatta bir tanesini direkt yapmayayım. Kafasına bak. Bu da şeyleri olsun. Ne yaptım ben? Az önce ne yaptım ben? Kaskla bir şey yaptım. Neyse. Yeni kask alalım. Ne yaptım ben öyle bir şey? Koyduk.
Şey koyalım. Son olarak arkadaşlar buz koyalım. Yani güzel pantolon dedim çünkü sığmadığı için o koyalım. Pantolon. Hayır, hayır, hayır. Yanlış yaptık arkadaşlar. Çok yanlış yaptım. Yanlış yapmak istemezdim. Ama hepsini kırmam lazım. Çünkü arkadaşlar, evet, yanlış yaptık. Lacivert koyacaktık arkadaşlar. Rengini sarı. Şimdi lacivert alalım arkadaşlar. Ve ip yapalım. Hayır işte yapma bunu oyun bana ya. Tamam. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Şimdi son olarak bu. Evet. Evet. Arkadaşlar bunları bitirdik. Bak 18. dakika şimdi arkadaşlar. Bence şöyle yaptık. Bu orta Arkadaşlar sizce ne ekleyebiliriz? Bence hala bence 3. bölüm arkadaşlar. 3. bölümde ortayı yapacağız. 3 ve 6 yaptık ve bunları yaptık. Ve sonra buraya yaptık. 3. bölümde arkadaşlar buraları iyice bir yapacağız. Zaten bu bölümde çok bir şey yapamadık. Bir de ikinci bölümde, yani bu ikinci bölüm, üçüncü bölümde şuraya da Fener yazısı yazacağız. Hatta yazabilirsek Fener arka bahçe. Hatta Fener bile yazmayı deneyebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.